Herkese merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Biz çok iyiyiz. Biz burada bugün Yüksel'e gidiyoruz. Arjen'in omleti falan filan. Ben niye böyle gereksiz detaylar vermişim bilmiyorum. Mirza'ya işte kahvaltı hazırladım. Yolda verdim ama biz yine de geç kaldık. Ay canım oğlum, maşallah nazarlar değmesin sana. Bu arada çocuklar uyumadı. Yanımdalar. <laughs> Sen de bağırıyorlar. Neyse. Burada Serkan bana hot chocolate almış. E, koydum, dedim ki gel elimi omzuna koyayım, romantik anlar olsun. O dedi ki eyvallah tamam dedi. Ben de sinirlendim. Bak tepki verdim gördüğünüz gibi. Bu arada bu benim tek ilk ve son e, seslendirmem olacak. Direkt paylaşacağım. Doğal daha doğal oluyor. Bana doğal ne kadar güzel şeyler yapıyorsun falan diyorsunuz ya. O yüzden neyse, Yüksel burada canım arkadaşım benim. Burada <laughs> e, şey yap. Ay Arjen ama ya. O kadar da demedik. Neyse. E, ördek getirmiştim. Dedim ki ördek yapalım bugün. Ördeğin derisini yüzdüm. İçine mar- Tövbe estağfurullah. Dur oğlum dur. İşte margarin, <laughs> margarin. <laughs> Tereyağı falan koydum içine. Ondan sonra soslayacağım. Ozan abi dedim, Ozan abi dedim ben daha tripod alamadım. Ya ama ben bu çocuklarla bu şartlar altında seslendirme yapamam ya. Neyse başka çarem yok. Başka zaman yapamayacağım. Saat oldu on, çocuklar uyumuyor. Benim sinirlerim çok bozuk. Neyse şimdiki videoya dönelim. Burada da salça, pul biber, sarımsak, zeytinyağı falan ne bulduysanız bütün baharatları koyun, karıştırın, yapıştırın gitsin. Hiçbir şey olmaz. Tertemiz, çok güzel oluyor yani, haberiniz olsun. İçine de patates koydum da ben şu anda videodan daha hızlıyım yani. Ben niye bu kadar çok yavaş şey yapıyorum ben anlamadım. Sinirliyim şu anda, Arjen uyumuyor. Patatesleri koyuyorsunuz böyle fırına atıyorsunuz. Kaçta yapıyorsanız yapın. Ben pek anlamıyorum bu ördek mördek et met işinden. Öylesine video olsun diye yaptım ama güzel oldu da işte. Neyse yani. Ne var oğlum? Evet, geri geldim. Şu an saat on iki. Az önce çocukları falan uyuttum. Mutfağı toparladım, geldim. Evet, enerjim kalmadı ama evet burada yükseldi. <laughs> Kendim, kendim birazdan ay konuşamadım. Ö, ö oldum. Kendimi birazdan toparlayacağım. Bekleyin şimdi, bak enerji nasıl geliyor. Şimdi konumuza dönelim. Burada işte e, ne yapıyor Yüksel? Şey e, mezeleri yapıyor. Ben orada ne yapıyorum? Ben de pancar rendeliyorum. Ya neyi anlatıyorsun neyi? Zaten hepimiz görüyoruz ya. Ben de var ya, laf olsun torba olsun. Onun dedikodu için mi söylüyorlardı neydi? Her neyse. Ay benim canım oğlum.
Neyse, burada Ozan abi sanırım çekiyor çünkü ben bu tripodu daha doğru düzgün kullanamıyorum <laughs> diyecektim. Evet. Ay o ne öyle be? Sağ yapıyorsun sola gidiyor, sol yapıyorsun sağa gidiyor. Hiçbir şey anlamadım. Bir sürü de para vermiş yani. Neyse. Ee, burada tabii ki muhteşem Yüksel'in mezeleri var. Ondan sonra ben kendisine söylüyorum, diyorum ki ne kanalına, YouTube kanalına yemek de koy. Yemekleri de çok lezzetli. Anasına çekmiş öyle diyorlar. Herkes diyor anasına çekmiş falan. <laughs> İşte ama yok diyor illa tatlı. Burada da kızımız bir daha saçıyla ne yapacağını şaşırmış. Şimdi ayda yılda bir kere düzleştirdiği için böyle saçı, böyle saçlarını saçacak. Yüksel'in fıkaram orada yemekle uğraşıyor hala. Bak Sinem teyze sonra bana kızma kızımı çalıştırıyorsun diye. Ben yemeğimi yaptım, attım fırına. Ha birazcık burada torununu gör de <laughs> bana şey yapma, bana kızma. <laughs> Evet, burada benim canım oğlum üzüm yiyor. Şimdi sesi kapatacağım çünkü o kadar güzel yiyorlar ki. Yani bayılıyorum o sesine.
Sen bir iki bin yirmi üç yap komple yılı.
<laughs> Aklıma geldi şimdi.
Küçük.
Bir tane şey adam köpeğine yapıyor. Bakın. Bakın da marifet görün. Bakın da zerafet görün. Siz böyle bir şey gördünüz mü? Ben görmedim. Ben böyle güzel pişen bir ördek daha görmedim. Çünkü ilk defa yapıyorum. Tabii ki her zamanki gibi muhteşem yaptım. <laughs> Ya o kadar güzeldi ki gerçekten. Bak ben şaka yapmıyorum. Gerçekten tadı güzeldi. Biz bayağı bunu bitirdik normalde de ete ağır olur derlerdi de bayağı bayağı güzeldi yani. Sadece e, böyle etleri, yani bu et biraz daha sert bir et. Hindinin bir tık yumuşağı mı diyeyim. Yani dört saatte, e, dört buçuk saatte pişmesi gerekiyormuş. Biz tabii ki birazcık geç anladık bunu ama neyse böyle de dedik hani ekstra biraz daha pişsin dedik. Ama gerçekten yani Allah marifet, her şey zerafet, e, <laughs> her şeyi vermiş. Ay Allah'ım bak yine canım çekti. Vallahi canım yine çekti. Çok marifetli bir insanım. Serkan çok şanslısın. Yüksel siz de şanslısınız birazcık. <laughs> Evet, bunlar da Yüksel'in minnoş kedileri. Ee, ben kedileri çok seviyorum. Ama uzaktan seviyorum. Bu kediler de özellikle beni yakından sevmek istiyorlar. Ama <laughs> tabii aramızda biraz garip şeyler olabiliyor. Evet, burada yine Yüksel'in gerçekten marifetli bir kız. Yani <laughs> benimki bir tık şaka da Yüksel gerçekten bir şeyi yaptı mı var ya, yani kafasına koydu mu öyle bir yapıyor ki yani. Yani elinin ucuyla da yapsa yine yapıyor da o ayrı <laughs> mesele.
Yani işte çok marifetli bir arkadaşım var. İnsanın böyle yararlı arkadaşlarının olması lazım gerçekten. Başınıza bela olan insanları çıkarın, def edin hayatınızda. Size böyle yararı olsun, birbirinize ne diyorlar ona ya? Öf, annemin bir lafı vardır. Yani sizi böyle düşürmeyen, sizi yükselten. Ay bak görüyor musun? Ya bu kız var ya. <laughs> Bu kız muhteşem. Biz buna var ya böyle şok olduk falan. Hani çok güzel oldu çünkü. Ha, bekliyor muyduk? Bekliyorduk, o ayrı mesele de. Yani biraz galiba nazar ettik. Çok güzel olmuş, çok güzel olmuş derken hepsi fır. Evet, Ozan abim de burada eşcağızına yardımcı oluyor masada. Gerçekten yani örnek alınacak bir çiftler. Birbirlerine karşı o davranışları falan. Ay dur fazla anlatmayayım kız. Nazar edeceğim. Ay kış kış. Benim nazarım değmez de benim gözüm renkli değil çünkü. <laughs> İnsanların nazarı değmesin. Neyse fazla bir şey anlatmayacağım ya. İyiler hoşlar. Ay maşallah. Ozan abi falan da işte bulaşıkları yıkadı ya. Var ya gerçekten bestsin ya. Var ya gerçekten bir numaralı abim. Peki Yüksel'e bakışları. Ya sen nasıl bir kralsın Ozan abi ha? Sen nasıl bir kralsın ya? Şu karısına bakışına baksana. Kusura bakmayın, herkes karısına böyle bakıyor demeyin. Vallahi bu bakış ayrı bakış. Bu gerçekten aşk bakışı. Neyse, kem gözlerinizi uzak tutun bu çiftten şimdi. <laughs> Ay, neyse ben size bir tane doğal taş alacağım, tamam mı? Sıkıntı yok. İşte <laughs> Ozan abime dur şuraya bir nazar boncuğu koyacağım, dur. Evet, burada da artık bitki çayımızı yaptık. Tatlımızı da yedik. Tabii ben durur muyum? Asla bitmeyen bir enerji. Ay kendime de bir nazar boncuğu koyayım. Kurban olurum sana. Gerçekten inanılmaz güzeldi. Tatlısı bayıldım. Arjen daha çok sevdi. Arjen tatlıyı fazla sevmez. Böyle tabii pozlar, fotiler çektim. Neyse birden anne olduğum, iki çocuklu bir anne olduğum aklıma geldi. Bir ciddiyet falan, hemen saçını topla. Aferin, kendine gel. Böyle saçma sapan işlerle uğraşma. Bir kendine gel. Hadi bay. Hadi hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şu videolarımı bir like ya bir destek bir şey yapın ya, ama sıkılmaya başladım. Tamam canınız sağ olsun dedim de o kadar da değil. Yok canınız sağ olsun ama hani genel yani, anladınız mı? Hadi bay.